Şimdi kitap, hikmet, kitap sünnet bütünlüğüne şimdi gelelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği hikmet doğru bilgidir. Bu doğru bilgi Allah'ın yarattığı ayetlerden de öğrenilir, indirdiği ayetlerden de öğrenilir. İnsanların tamamı doğduğu günden öldüğü güne kadar Allah'ın yarattığı ayetleri okumak zorundadır. Çevresini tanımazsa hiçbir şey öğrenemez. Bir de bunun bilimini yapanlar vardır. Dolayısıyla Allah'ın ayeti okunmadan hiçbir ilim yapılmaz yeryüzünde. Hiçbir ilim yapılmaz. Bu sebeple ulaşılan o evrensel doğrular birer hikmettir. Siz o hikmeti olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'de de bulabilirsiniz ama o ilim nasıl tabiatta hazır değilse, bir emek mahsulü ortaya çıkmışsa, Kur'an'da da hikmet hemen bazıları vardır ama bazılarını hemen bulamazsınız. Bu tıpkı şeye benzer. Yemek pişirmeye benzer. İşte yemek pişirirsiniz. Şurada güzel bir mesela çay yaparsınız en basitinden. O çay tabiatta yoktur. Tabiatta bir bardak çay bulamazsınız. Ne bardak vardır ne de çay vardır. Ama o çay tabiattan alınan sudan, tabiattan alınan çay otundan, tabiattan alınan ateşten yapılmıştır. Ama onda, o da yetmez. Bir tane de yapan olması lazım. Bilen olması lazım. İşte bütün bunları birleştirdiğiniz zaman hikmete ulaşırsınız. Nasıl tabiatta çay yoksa Kur'an-ı Kerim'in içinde de Peygamberimizin sözleri yoktur. Ama sözlerinin tamamı Kur'an'dandır. Siz o ilişkileri kurduğunuz zaman bakarsınız ki Kur'an'la sünnet arasında tam bir bütünlük var. O zaman dersiniz ki ben demek ki doğru anlamışım. İşte bu bütünlük son derece mühimdir. Kur'an sünnet bütünlüğü diye başlık attırmamızın sebebi bu.